Bildiğiniz gibi Köyceğiz bizim şu anda kamp yaptığımız bir merkez haline geldi. Milli takım olarak bütün çocuklarımız burada çok rahat. Hava şartları çok güzel. Aynı zamanda sağ olsunlar belediyemiz, kaymakamımız bu konuda bize gerekli olan bütün desteği veriyorlar. Oteller e, bildiğiniz gibi kış aylarında biraz doluluk oranları az oluyor. Bizlerle beraber onlar da mutlu oluyor. Bu sadece Türk milli takımı değil, yurt dışından gelen şu anda beş tane milli takım daha var burada. Rus var, Ukrayna var, Macarlar var, Bulgarlar var. Ee, bunlar da buraya renk katıyorlar ve ayrıca bildiğiniz gibi sporda bir turizm olayı gerçekleşiyor. Bu da güzel bir katkı sağlıyor. Tabii ki ilerideki yıllarda bunlar çok daha gelişecek, daha da güzel bir hale gelecek. Çünkü Köyceğiz ve gölü bu iş için çok müsait. Su sporlarının burada bence büyük bir merkez haline gelebileceğini tahmin ediyorum. Bizim için de çok güzel olacak.
E, amacımız e, tarımda, turizmde marka kent olan Muğla'nın spor organizasyonlarında da bir marka kente ulaşması ve spor organizasyonları yoluyla turizmin ilimizde on iki aya yayılmasını hedefliyoruz. Ve bu doğrultuda da ilimizde tesisleşme çabalarımız, mevcut tesislerimizi yenileme çalışmalarımız devam ediyor. Bu konuda da çalışmaya devam edeceğiz. Yıl boyunca su sporları merkezimizde gerek kürek takımlarımız, gerek kano takımlarımız yıl boyunca buraya geliyorlar ve bizim bu tesisimiz yıl boyunca milli takımlarımıza kamp merkezi şeklinde hizmet veriyor. Bundan dolayı da bu alanda tesislerimizin gelişmesiyle birlikte dünya çapında tüm takımların Köyceğiz'de su sporlarında kamp yapabilecekleri bir merkez haline getirmek için önümüzdeki e, yıllar için hedeflerimiz, çalışmalarımız devam etmekte. E, ilimizin ve ilçelerimizin gelişmesinde bu tür organizasyonların çok büyük katkı sağlayacağına inanıyoruz. Çünkü buna müsait e, gölümüz, denizimiz, doğamız ve iklimimiz bunlara müsait. Bunu sadece değerlendirip bu potansiyeli hayata geçirmemiz gerekiyor.
Yaklaşık on yıldır kanonun faaliyetleri devam ediyor ve e, iki bin on üçten bu yana da kürek faaliyetleri devam etmekte. İlk zamanlar tabii küçük küçük e, Türk milli takımıyla başladı. Fenerbahçe, Galatasaray gibi yerli kulüplerimizle başladı. Bu yıl ilk defa profesyonel anlamda yabancı sporcular getirmeye başladık. Ee, Rus milli takımı burada üç ay kadar konaklama yaptı. Ukrayna milli takımı sekiz haftalık kamp organize etti. İşte dört haftasını yaptı, bir dört hafta daha gelecek. Kendi kulüplerimiz zaten Fenerbahçe, Galatasaray e, burada, Türk milli takımımız burada. Hatta dün bugün e, itibarıyla burada Türkiye Kürek Şampiyonası vardı.
Bugün tamamlandı şampiyonalar. Tabii ki kış döneminde her yerin kapalı olduğu bir dönemde, özellikle salgın dönemi olduğunu da varsayarsak bu tür faaliyetlerin ekonomik olarak çok büyük katkısı var. Yani bütün esnafa, sadece oteller değil, otellerle birlikte bu otelcilerin yanında tedarikçiler, diğer esnaf, küçük esnaf da olmak üzere ekonomik anlamda büyük getirileri var. Kesinlikle Köyceğiz e, konum itibariyle ve suyu itibariyle elli iki kilometre kare Köyceğiz Gölü kürek sporu için özellikle çok önemli bir konumda yer almakta. Tabii ki eksiklerimiz var. Dönem dönem bunları projelendiriyoruz. Kaymakamlıkla, belediyeyle paylaşıyoruz. E, yapılması gereken çok şey var. Daha yolun başındayız diyebilirim.
Yürü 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 yürü. Haydi Nevzat, yürü bakayım, yürü yürü.